Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir BeamNG Drive videosuyla karşınızdayım. Bugün Ford Focus'la kaza testi yapacağız arkadaşlar. Oyuna ben şu anda trafik ekledim. Ee, yapay zeka <laughs> oyunda dolanmaya başladı. Bayağı da manyak gibi dolanıyorlar yani. Onu söyleyebilirim. Kendi aralarında kaza yapıyorlar falan. Bugün çok değişik şeyler <laughs> görebiliriz. Biz bugün Ford Focus'la gazlayacağız, gideceğiz arkadaşlar, yardıracağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Yapay zekayla e, nasıl durumlarla karşılaşacağız hep birlikte göreceğiz. Şöyle Ford Focus'u öncelikle bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi arabalar dolanmaya başlamış arkadaşlar burada. Hatta birbirlerine girmeye başlamışlar. Araba bu şekilde. Hemen şöyle içeriden de göstereyim. İçerisi de yapılı bir vaziyette. Hadi o zaman yola koyulma vakti. Bakalım neler göreceğiz bugün. Bugün neler göreceğiz. Yolda bayağı bir virajlı. Bayağı bir virajlı. Ben mümkün olduğunca kaza yapmamaya çalışacağım ama pek mümkün olmuyor arkadaşlar. Zaten böyle yardırıp gittiğim zaman pek mümkün olmuyor. Yapay zeka da gelip çarpıyor zaten. İşte böyle abuk sabuk durumlar olabiliyor. <laughs> Gördüğünüz gibi adam sapıttı yani. Resmen şerit değiştirmiş. Kendi şeridinden bu tarafa bakalım. Araba hala hareket ediyor. Vallahi hareket ediyor. O zaman şimdilik bir iyileştirme yapmayalım buna. Ha, sağ sağa çekiyor. Bir dakika bakalım nereye kadar gidebiliyor. Yok ya, bu gitmez. Gitmez. Düz giderken sağa doğru çekmeye başladı araba. Hemen arabamızı düzelttik. Tamiratını yaptık. Tekrardan devam. Biri şeye doğru çıkıyor. Toprak yola doğru çıkıyor buradan. Sen üstüme mi geleceksin yine? Vallahi korktum, sağa sola çarptım. Allah. Yine vurduk. Tamponu döktük. Gidişinde bir problem var mı? Biraz sola çekiyor. Yine tamir. Vallahi yapay zeka deli ya. Deli gibi gidiyorlar. <laughs> Bugün böyle hatalı sollama falan kazaları göreceğiz arkadaşlar. Bayağı bir göreceğiz. Yol uzun, yol virajlı. Yapay zeka zaten deli. Adam geliyor üstümüze sürüyor arabayı. İyi, en azından buradan sağdan toprak yola girdiler. Şu anlık gayet iyi. Gayet güzel gidiyoruz. Yine geliyor. Deli, deli geldi yine. Yani tam böyle şeritinden gitmektense bu tarafa bu tarafa geliyorlar. Trafiği daha fazla yoğun yapmadım arkadaşlar. Bilgisayar daha fazlasını kaldırmıyor. Onu da şimdiden söyleyeyim.
Çok daha fazla araba seçeneği koyduğum zaman bilgisayar takılıp kalıyor. Sen neden üstüme geliyorsun B M W? Yapma böyle şeyler. Girebilecek miyim? Maalesef. Yoluna girebilecek miyim derken acayip bir şekilde vurduk. Şöyle içeriye alayım mı? İçeriden de bu şekle geldi arkadaşlar. Biraz da içeriden kullanalım değil mi? Kokpitten kullanalım. Of, biri daha geldi çarptı. Vallahi böyle çok ilginç durumlar olabiliyor. Hemen şu arabamızı bir tamir edelim. Tekrardan yola koyalım. Şu kamerayı da içeriye aldık mı? Görüş açısı nasıl? Bence gayet iyi. Tamamdır. Biraz da böyle gideceğiz. Bakalım bir kaza durumunda içeriden nasıl gözüküyor onu da görmüş oluruz. Sen ne yapıyorsun? Valla ben mümkün olduğunca kaza yapmamaya çalışacağım ama bu yapay zeka bizi mahveder. Üstüme gelme, üstüme gelme, gelme. <laughs> Ya gerçekten deli bunlar ya. Üstüme geliyor adam ya. Bilerek üstüme geliyor. Ne oldu? Bizim lastik gitti zannedersem. Yine araba çekmeye başladı. Aman kardeşim. Aman burada sollamaya çıkma. Şu anlık iyi. Ne oldu? Siz burada kaza mı yaptınız? İyi, kaza yapmamışlar. Bu arada küçük bir hatırlatma arkadaşlar. Ee, videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Yine burada bir kaza yaptık. Bakalım araba hareket ediyor mu? Maalesef tıkanmışız. Tamir edeceğiz. Yolumuza tekrardan koyacağız. Biraz daha böyle devam içeriden. Şu turunculu sen biraz manyaksın galiba ya. Allah Allah. Geldi yine vurdu. Daha yeni tamir ettik bu arabayı. Bunlar birbirlerine çarptılar burada. Vallahi ortalık toz duman. Herkes birbirine çarpıyor. Yapay zeka deli deli. Deli bunlar. Ben her ne kadar arabaya hasar vermeden gitmeye çalışsam da yapay zeka buna müsaade etmiyor. <laughs> Derken ben kendi kendime de vurdum. Şu turunculu tam deli ya vallahi. Bu arada yine bayağı hasar almış. Sağa sağa çekmeye başladı araba. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz bu şekilde. Aman yoldan çıkmayalım. Oh, burada yine birbirlerine girmişler. Gelme bu tarafa. Heh, tamam. Vallahi ucuz yırttık, yine üstüme üstüme geliyordu. Bayağı da hızlı gidiyorlar bu arada. Yetişemiyorum arkadaşlar. Vallahi bayağı hızlı gidiyorlar. Şu önümdeki adama bir türlü yetişemedim mesela. Heh, tamam. Burada işi bitmiş bunun, çarpmış. Sonunda bunu geçebildik. Önümüzde bir pick-up var zannedersem. Of, kontrolü kaybettim.
Yoldan çıktık. Şu kamerayı bir dışarıya alacağım ya, biz nasıl bir durumdayız? Heh, tamamdır. Aman çarpma çarpma çarpma. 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 <laughs> Mahvetti bizi. Bizi mahvetti. Devam. Bakalım motor çalışıyor. Sıkıntı yok. Sağa sola çekmiyorsa bu şekilde devam edeceğim. Araba tam pert olmadığı sürece tamir yapmayacağım arkadaşlar. Yani motorda sıkıntı yok. Devam. Gidebiliriz. Şu kameramı bir düzelteyim. Vallahi sağa sola çekiyor ya. Biz bunun tamirini yapalım, tamamdır. Arabamızı düzelttik. Tekrardan yolumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi manyaklar birbirlerine çarpmaya devam ediyorlar. <laughs> Burası da bayağı darmış. Bayağı dar bir yol. Buradan karşıdan gelen olmaz inşallah. Yok, karşıdan gelmiyor, önümüzdeler. Bakalım geçmeme müsaade edecek mi? Muhtemel yine abuk sabuk önüme kıracak diye düşünüyorum ama yetişemiyorum ki zaten. Adam kaptırıp gidiyor. Hiç yavaşlama da yok. Kaza yaptı gördüğünüz gibi. Hiç yavaşlamıyor, hiç durmuyor. Gördüğünüz gibi o da durmadı. Biz de burada bir kaza yaptık. Şunu tekrardan yola atayım. Devam. Devam. Vallahi bu trafik akışı deli bir şeymiş ya. Yapay zeka çok abuk sabuk absürt hareketler yapabiliyorlar. Ama keyifli. Gerçekten keyifli. Bir de adamlara yetişebilsek, Focus yetiş, yetişemiyoruz yani Focus'la. Gördüğünüz gibi adamlar hiç yavaşlamıyor. Direkt kaza. Uçurumdan gitti biri. Şurada biri var. Bu yavaş. Bunu geçebiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel. Vallahi çarpmadan bayağı iyi geçtim ben bunu. Şu turunculu deli ya. Buna fazla bulaşmamak lazım. O şimdi çarpacak ona. Vallahi çarptı. Ben geçebilecek miyim şuradan? Vallahi geçirtmeyecek ki bu. Bu da geldi. Ortalık karıştı. Vallahi çadır karıştı arkadaşlar. <laughs> Solundan geçer miyim? Vallahi geçtim. Çok güzel. Çok güzel. Siz takılın kardeşim orada. Ben yoluma devam. Ben yoluma devam. İleride bakalım bizi daha neler bekliyor olacak. Biraz hızlanalım bakalım. Hiç ayağımı gazdan çekmeyeceğim. Nasıl gidecek merak ediyorum. Of. Ayağını gazdan çekmezsen olacağı bu. Arkadaşlar elimi çektim şeyden, pedallardan falan izliyorum şu anda. Çok fena bir kaza oldu. Mahvettik Focus'u. Focus'u mahvettik. Gördüğünüz gibi haşat oldu. Motor hala çalışıyor ama. Hemen tamir edelim şu arabayı. Tekrardan yola çıkalım ama nereden çıkacağız? Buradan çıkabilir miyim diye bakıyorum ama buradan da çıkamayız ya. Vallahi çıkamayız buradan.
Şöyle biraz ilerleyeceğim bakalım. Şurada bir toprak yol var. Ha, tamam tamam. Burada bir toprak yol varmış. Burayı takip edersek bence asfalta ulaşırız. Ha, burada da arabalar var. Burada da var. Millet burada da gezintiye çıkmış. Tamamdır. Sıkıntı yok. Burada da araba var. En azından toprak yolda da görmüş oluruz. İyi oldu, iyi. Düştüğümüz iyi oldu. Ya bunlar ne kadar hızlı gidiyorlar ya böyle. Hiç yine ayağımı gazdan çekmeyeceğim bakayım. Ne oluyor? Off, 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 off. Focus'un ön gitti. Önü parçaladık. Motor sağlam, sıkıntı yok. Devam. Devam. Sağa sola çekiyor mu araba? Sağa biraz çekiyor ama biraz idare eder ya bence. Biraz idare eder. Hadi bakalım. Şuradan biri gelirse çok kötü bir kaza olacak şu an. Şu anlık boş. Güzel güzel. Yol boş. Rahat rahat gidiyoruz da bu asfalt nerede ya? Asfalta biz nereden çıkacağız? Burası ne? Burası neymiş? Hmm. Maden yeri zannedersem burası. Heh, tamam, asfalt göründü. Şuradan asfalta doğru gidelim. Kaya varmış. Kaya varmış. <laughs> Kayayı fark etmedim. Focus iptal. Tekrardan tamir. Bu kaçıncı bilmiyorum ama yani bu seride normal arkadaşlar. Zaten kaza serisi. Bu seride normal. Ee, bu arada bu seride hangi araçları görmek istiyorsunuz? Yorumlara yazarsanız ben de o araçları seçip kaza testine sokarım arkadaşlar. Aynı bu şekil bir trafik oluştururuz. Bu harita veya başka bir harita fark etmez. Sizin istediğiniz arabayla kaza testini gerçekleştirmiş olurum. Şöyle sola doğru gideceğim. O da bu tarafa geldi. Kafa kafaya girdik. Dediğim gibi istediğiniz araçları yorumlara mutlaka yazın. Sonraki videolarda, serilerde o araçları yapmaya özen gösteririm. Tekrardan biz devam edelim. Yine mahvettik. Yine bayağı sert bir kaza gerçekleşti az önce. Biraz daha devam edelim. Bakalım neler olacak. Daha başımıza neler gelecek. Ben istiyorum ki şunları bir sollayabileyim. Yani yetişip soluna çıkayım. Böyle karşıdan gelenle falan kaza olacak mı olmayacak mı? Hani oradan kurtarmaya çalışayım. Kaza yapmadan kurtarmaya çalışayım diyorum ama adamlara yetişmek imkansız ya. Vallahi yetişilmiyor şu an. Şu an hiç ayağımı gazdan çekmeyeceğim mesela. Bakalım. Ha, bu sefer soluna çıkabildim neyse ki. Hadi bakalım seni geçebilecek miyim? Ay, yolumu kapattı. Arkadaşlar gördünüz mü? Yol vermiyor, önüme geçiyor. Bak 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 şuna bak, çakala bak, çakala. Çakala bak. Yol vermiyor, önüme kırıyor. Yapay zeka tam deli ya. Gerçekten çakal yani, çakal.
Yol vermemek için elinden geleni yapıyor. Ama iyi gittik. İyi gittik. İkisini de geçtik. Aman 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 aman. Frenler pek iyi değil. Frenler pek iyi değil. Bu yine yetişti geçti bizi ya şu arkamızdaki. Tekrardan peşlerine takıldım bakalım. Geçebilecek miyim? Burada daha önce geçmiştik derken yine önüme kırdı. Deli ya, yine önüme kırdı. Bu sefer iptal. Sağa sağa çekiyor. Hemen tamirimizi yapalım. Bununla uğraşılmaz. Yolda tutmak bela oluyor arkadaşlar. Böyle lastik falan, bu aktarma organları falan hasar aldığı zaman araba çekiyor. Bakalım üstüme gelecek mi bu yine? Vallahi geliyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, gelmeyin üstüme. <laughs> Arabayı da yine parçaladık arkadaşlar. Döndük dolaştık, zaten aynı yere geldik. Şu arabayı ben bir tamir edeyim. Videomuzu sonlandıralım artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.